Halkımız hacamat. Hacamat nedir? Şimdi kanı damardan alıyorlar Merve Hanım. Ama hacamatta derilen hücrelerin, derilen etin arası, yani hücrelerdeki ödemi alıyorsun. Ödem. Bu da hangi günler yapılır hacamat? Hangi günler yapılır?
Hı hı.
Hacamat ayın hicri ay. Bugün hicri ayın işte ayına göre değişiyor. Bugün hicri ayın yani 18 olması lazım. Şimdi bakmadan söylüyorum aşağı yukarı.
Hı hı.
Yani 19'u çok makbul. Bakın yarın çok makbul. Cuma cumartesi makbul görmemiş. En makbulü de pazartesi ve perşembe çok makbul. Hicri ayın 17'de de yaptırabilir ama hicri ayın 15'inden önce, yani eski aya göre, bizim ayımız bugün ne göre değil 13 öyle değil.
Hı hı. Hicri takvime göre.
Hicri takvime göre ayın 15 olmayınca yapılmıyor. Ayın cuma günleri yasaklamış Peygamber Efendimiz. Cuma günü yasak.
Evet.
Cuma günde hacamat olmaz. Şimdi baş ağrınız varsa buradan tam alnının orta buradan olacak. Yani beyindeki bir sıkıntı varsa başınızın tepesinden. Yine aynı şekilde felçlerde bu sevda damarı olur. Şu damar.
Hı hı.
Buradan şırıngayla alınıyor. Bildiğimiz 30 damla öyle simsiyah bir kan çıkıyor ki sanki vücudundan 40-50 kilo yük çıktığını hissediyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O siyah kan çıkamıyor, dolaşımı yapıyor. Mesela başım ağrıyordu, 30 yıllık ben yaptırdım. Başım geçti, başka türlü bir şey yok dediler.
Evet.
Yani hacamat işte ayaklardan yapılır. Hicri ayın 21'i ayaklardan çok makbuldür. 23'ü başın tepesinden makbuldür. Günleri var. Zaten bunu Kur'an okuyan, ben Kur'an okumak bilmem, onlar daha iyi araştırır ve derine iner. Yani zaten cuma cumartesi, cuma yasak demiş, cumartesi makbul değil demiş Peygamber Efendimiz.
Evet. Hacamat dinimizde içinde çok uygun bir uygulama yöntemi olup günümüzde çok yaygın olarak kullanılıyor. Ancak yapacak kişinin de deneyimli olması gerekiyor. Çünkü faydası olduğu gibi yanlış uygulamada sakıncaları da olabilir.
Evet, tamam.
Bu konuda özellikle seyircilerimizi uyarmış olalım. Hocamız detaylı olarak anlattı. Neden uygulanır, hangi bölgelere, hangi günlerde uygulanır bunu anlattı.
Şimdi bu bölgeye asla uygulanmaz. Çene yolu, şah damarı dediğimiz atar damar.
Evet.
Buralara asla, bakın buralara.
Evet.
Buralara uygulanmaz, çok tehlike.
Evet, o yüzden hani uygulayacak kişinin kesinlikle deneyimli olmasına sayın izleyicilerimiz önemli dikkat edilsin. Eğer bu da deneyimliyse hacamatın gerçekten faydası çok büyük.
Sertifika olması gerekir elinde.
Sertifikalı olması gerekir. Hocamız da anlattı. Yine sağlıklı yaşam üzerine de konuştuğumuz zaman hocamızın dediklerini toparlayacak olursak havanın ve suyun öneminden bahsetti. Bu konuda bizlere de çok iş düşüyor. Havayı temiz tutmak, kendimiz için yeterli ve temiz oksijen havası yaratmak.